Rengi de güzeldi. Tam Bursa Spor.
Mağduruz kardeşim.
Müvekkilimiz ilgili firmadan 0 kilometre bir araç satın alıyor. Arazi aracı. Ardından 0 kilometre araç yolda başına gelmeyen kalmıyor. Toplamda 8 kere araç arıza veriyor. Ve her seferinde ilgili firmaya, yetkili servise bu aracını getirdiklerinde sürekli sorun halledildi, problem çözüldü şeklinde beyanda bulunarak müvekkile teslim ediliyor araç. Ancak ülkenin çeşitli illerinde, İstanbul'da, Eskişehir'de, Ankara'da müvekkil sürekli aracıyla arıza yapıyor ve büyük bir mağduriyeti oluşuyor. 8. kez arıza çıkardıktan sonra firma yetkilileri, yetkili servis motorun değişmesi gerektiği kanaatine varıyor ve müvekkile bunu iletiyor. Gene her şeye rağmen müvekkil tamam yeter ki sorun çözülsün mantığıyla hareket etmesine rağmen motor değiştikten sonra gene aynı sorunlar devam ediyor. Akabinde tarafımıza bizim durumu iletti. Biz de aracın yerinde tespiti yapılarak bilirkişiden rapor aldırdık. Bu raporun sonuç kanaat kısmına geldiğimizde de sayın bilirkişi aracın elektronik ve yazılımsal bir probleminin olduğu ve motor değiştirilerek bu sorunun giderilemeyeceği ve gene bu oluşan zararların servis kayıtları da mevcut, kullanıcı hatasından kaynaklanmadığı kanaatine varıldı. Biz Bu bilirkişi raporunu da ilgili firmanın hukuk servisine, yetkililerine bildirdik. Ardından arabuluculuk süreci başladı. Ancak arabuluculuk sürecinde de sürekli teklif vereceğiz, biraz daha bekleyelim, sorunu çözeceğiz, mağduriyetini gidereceğiz şeklinde beyanlarla bizi oyaladılar. En sonunda herhangi bir sonuç kalmadı. Bundan sonra yasal süreç başlayacak. Biz davamızı açacağız. Ve açacağımız davanın da ileride emsal oluşturacağı kanaatindeyiz. Ve bu şekilde müvekkilin maddi ve aynı zamanda manevi zararının giderileceğini düşünüyoruz.
Ne kadarlık bir masraf yaptı bu zamana kadar bu?
Yani biz aracımızı 0 kilometre aldık ilgili firmadan. O zamanki kur ile 116 bin euroya satın alındı. Şu anda aracın bedeli 1 milyon 600 bin TL civarında. Aracın garantisi halen daha devam etmekte. Ancak buna rağmen firma bu mağduriyeti gideremiyor. Bundan sonraki süreci yargı karar verecek.
Aracımızla şehir içi, şehirler arası yollarda devamlı kaldık. Çekici üzerinde her zaman yetkili servise getirdik aracımızı. Sadece yurt içi değil, yurt dışında da yolda kaldık. Orada da yetkili serviste sorunun giderildiği söylendi. Tekrardan Türkiye'ye geldiğimizde, dönüş yaptığımızda araçla 2 hafta sonra tekrar aynı hatayı verdi. Tekrar çekiciyle getirdik. Bundan sonraki dönemlerde de devamlı bu araç 8 kere üst üste arıza yaptı.
Nerelerde yolda kaldınız efendim?
Kütahya yolunda, İzmir'de, Bursa'nın çeşitli yerlerinde, Eskişehir'de, Avrupa'da, hani Türkiye ve yurt dışında da Avrupa kıtasında da kaldık burada. Evet, çok doğru. Yıllardan beri biz distribütörden araç alıyoruz. Keşke farklı yollardan alsaymışız. Bu mağduriyetimiz yaşanmazdı belki. 8. defasından sonra aracın motor değişimi olacak dendi.
Evet.
Araç motor değişiminden sonra da herhangi bir sorun yaşamayacağınız dedi. Aracımızın motoru değişti. Yurt dışından motoru geldi. Gel görelim ki aracı teslim aldıktan 2 gün sonra tekrardan Balıkesir yolunda yolda kaldım.
Evet.
Çekiciyle tekrardan buraya geldi. Şu anda yine aynı mağduriyetlerimiz sürüyor. Böyle bir sorunu ilk defa karşımıza denk geliyor. Araştırdıklarımızdan sonra bu araçların, bu motorların kronik bir hatası olduğunu öğrendik. Çevremizde eşimiz, dostumuz, arkadaşlarımızda da aynı sorunlar, problemler olduğunu, onlar da aynı şekilde mağdur olduğunu öğrendik. Güvenlik açısından, hem kalite açısından hem güvenlik açısından en üst düzeyde konfor, en üst düzeyde güvenlik açısından, konfor açısından aldık ama gel gel.
Peki bulabildiniz mi bu kalite ve konforu?
Yok, yolda kaldığımız için çekicilerle geldik.
Evet.
Yani aracı kullanmak nasip olmadı. Daha doğrusu çekicinin üstünde daha çok gezdi araç.
Kaç yıldır, ne zaman aldın demiştiniz aracı?
2018 yılında aldık aracı. Sene 2021, bir seneden beri serviste bu araç.